Nescafe yıllardır Türkiye'nin en sevilen kahvesi seçiliyor. Bu sevginin karşılıklı olduğunu göstermek ve teşekkür etmek için de gençlerin hayatında fark yaratacak bir proje hayata geçirmek istedi. Bunun için Türk Eğitim Vakfı aracılığıyla Türkiye'nin her yerinden yüzlerce öğrenciye eğitim bursu vereceği bir sosyal sorumluluk projesi başlattı. Televizyonda, dijitalde ve açık havada başlayan kampanyada daha çok insana ulaşmak için sosyal medyada bir eğitim yoklaması almaya karar verildi. T V'nin sosyal medya hesaplarından yapılan çağrıya Nescafe üçü bir arada'nın cevap vermesiyle eğitim yoklaması başladı. Ardından projeye eğitim gönüllüsü influencerlar ve ünlüler de dahil oldu. Kerem Bürsin'in Buse Terim'i davet etmesiyle Doğa Rutkay, Şebnem Bozoklu, Meriç Aral, Burcu Kara, Ezgi Eyüboğlu, Müge Boz, Ogeday Girişken, Sedef Avcı gibi pek çok isim projeyi destekledi. Yüzlerce öğrenciye ek ulaşım bursu da vermek için Nescafe severleri sosyal medyada paylaşım yapmaya davet ettik. Twitter'da branded emoji ile eğitim için üçü bir arada hashtagimizi oluşturduk. Conversational card hazırlayarak insanların tek tıkla paylaşım yapmasını sağladık. Mini videolar ve storylerle herkesi kampanyadan haberdar ettik. Proje, Marketing Türkiye tarafından iki bin on dokuz yılında Twitter'da yapılmış en iyi lansmanlar arasına girdi. Eğitim farkındalığı hareketiyle yüzlerce genç eğitim ve ulaşım bursu aldı. Nescafe üçü bir arada eğitim konusunda yarattığı farkındalıkla hem gençlerin hayatına dokundu hem de tüketicileriyle olan bağını daha da güçlendirdi.